Aa, <laughs> ağaç kavuğunda ne varmış orada? Yukarı çıkılıyor mu? Gel Öykü buradan çık hadi gel. Hadi gel çık bakalım. Gel şu eve bir girelim. Hadi. Heh.
Sen de gel.
Hadi ben de geliyorum. Hadi bakalım. Oh.
Orada pencere de vardı.
Evet, ev mev çok güzel. Hadi, hadi bakalım. Çık. Çık buradan. Eve girince ne oluyor acaba? Ha. Gir bakalım.
Burası çok güzel bir yer.
Aa, bana el salla bakalım. Camdan. Camdan bak bakalım. Aa. <laughs> Hadi kayacak mısın?
Çok güzeldi.
Kayacak mısın orada?
Evet, hayır.
Hadi kay bakalım.
Sen de gel.
Tamam, ben de kayacağım. Hadi.
Ben bu.
Hadi kay. Ben otur otur ben geleceğim yanına. Hadi beraber kayalım. Hı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hadi otur otur. Hı. Hadi kay.
Arkamdan gelenleri çek.
Hadi kay. Oley.
Aa bak.
Oley. Ben de kaydım. <laughs>
Hadi.
Mantar var orada. Mantar ev var.
Hadi gelelim sana.
Hadi mantar eve gidelim.
Hadi şuradan kayalım.
Hadi bakalım.
Durun. Durdular.
Hadi gir bakalım. El salla camdan. Cama gir. El salla camdan gir. <laughs> Komşu komşu.
Ne?
Poğaçan var mı?
Var. İşte bitti.
Çayın var mı?
Var.
Hemen ver. Hemen ver, sıcak sıcak yiyeyim. Hmm. Bunu da. Çayın da çok güzel. Eline sağlık.
Teşekkür ederim. İçeri gelmek ister misin?
İsterim. Tabii camdan olmaz misafirlik, değil mi?
Kapıdan gelebilirsin.
Aa! <laughs> Hemen geliyorum. Hoppa.
Teşekkür ederim. Hadi sen gel.
Hadi dışarı çıkalım. Hadi bakalım dışarı çıkalım.
Hadi sen de gel.
Evet.
İşte.
Şimdi daha zaman oraya gidelim.
Hadi bakalım.
Hadi gel parka gidelim.
Hadi oraya gidelim.
Oraya da parkta kayalım.
Tamam, hadi kaydıraktan kayalım.
Aa, gel. Gidelim köpekçiye gidelim. Hadi tekrar köpekçiye gidelim.
Köpecik mi var orada? Ee.
Evet, hadi gidelim. Çok güzel.
Tamam, şimdi gideriz. Biraz sonra gideriz tatlım.
Hadi gel.
Hadi bak.
Üzülme.
Oo, burada da ne güzel. Sarayın bahçesinde salıncak sefası. İçine giremedik ama <laughs> bahçesinde salıncak sefası ya.
Abla ben çektim.
Hadi. Hadi kızlar, ben sizi sallayayım. Oh. Önce şu birazcık üzgün kızı sallayayım. Şatoya giremeyen kızı sallayayım. Çek, çarpar çarpar. Sen de kaydıraktan kaysana.
Peki.
Hadi bak, kaydıraktan kay. Hoppa.
Bakalım içinde ne varmış? Evet.
Hadi bakalım.
Sen kay anneciğim. Kay sen. Kaydırak mı var Fatma Zehra? Buradan kayıyor mu yoksa?
Yine gelelim mi kızlar? Şatoyu ve gemiyi gezmeye.
Evet.
Ha? Gene gelelim mi?
Evet.
Tamam. Bir dahakine Pamuk Prenses'i de yakalarız.
Hı.
Cinderella'yı, Rapunzel'i de yakalarız.
Burada yok.
<laughs> Hadi bakalım. Bir bak içeri. Hiloş, camlardan el sallar mısın? <laughs> Merhaba. Ağaç ev istiyordun. Al sana ağaç ev. <laughs> Kayacak mısın kaydıraktan? Hadi kay bakalım. Hoppa.
Ben yapıyorum. Ben kaydıraklar kayacağım.
Kay bakalım hadi. Hoppa. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi köpekçi.
Hadi koşun buradan, şuradan gel. Öyküş gel. Koş. Koş. Hadi. Ne yapacaksın Hiloş? Parende mi atacaksın?
Aha.
Hadi bakalım. Hoppa. Çok güzel. <laughs> Öykü de attı. Harika.
Ben de böyle yaptım.
Harika. Bu da çok güzel. O ne biliyor musunuz? Köpek.
Baba ben küpün üstüne de binebilirim.
Aa.
Ben de binebilirim. Arkada.
Acaba kayılıyor mu ondan? Kocaman kep kemik almış ağzına.
Yapıyorum. Aa baba. Bu da kayılıyor.
Öyle mi?
Diyemiyorum. Çıkamıyordum değil mi?
Burada merdiven varmış kızlar. <laughs>
Ben merdivenden çıkacağım.
Evet, bence de. Merdivenden çık kay.
Ben buraya geldim. Ben, ben sepeti yıkayacağım. Buraya yıkayacağım.
Kumla mı yıkıyorsun?
Hayır. Aa baba bak orada dinozor da var. Bak dinozor kaydırağı da var.
Evet, görmüştük.
Bak bak bak.
Evet.
Su içinden koyuyor.
Evet, gelin bir bakalım.
Evet. Ama
Kayılıyormuş ama kapatmışlar mı? Çok hızlı kayılıyor diye. Uf. Kuyruğuyla falan çok yüksekteymiş.
bakalım mı?
Bakalım.
Ne yazıyor acaba?
Dino varmış burada, dino. Rengarenk bir dino.
Dino mu?
Evet.
Dino. Baba burada da her yerde dinozorlar var. Aa bak bu da kız dinozor.
<laughs> Çok süslü değil mi?
Evet.
<laughs>
Aa, oradan makyaj falan yapmış. Çok süslü.
Tırmanma yerleri mi onlar Öykü? Aa, tren gidiyor.
Aynı benim. Aa! Az önce görmüştük.
Evet.
Hadi tren gidiyor. Hadi baba hadi bakalım timsahta ne yazıyor.
Tamam bakalım. Oo, şu kaydırak da çok fenaymış. Mamut varmış orada.
Aa bak.
Ha, aynısı buradaymış mamutun.
Baba. Baba.
Efendim?
Oraya oradaki yazıyı okusana.
Ne olmuş?
Timsahtaki yazıyor.
Bakayım.
Baba.
Kız timsahın ağzından çekil bakayım.
Baba.
<laughs>
Kaymak yasakmış.
Evet, bakıma ihtiyacı varmış.
Ha, bozukmuş.
Evet, kayılacak yerleri kırılmış herhalde. Ama çok güzel yapmışlar değil mi?
Evet. Baba tamir.
Bir de var ya çok yüksekmiş baksana.
Baba tamir edilsin, biz de öyle kayarız.
Dişlere bak dişlere. Ay, timsahın dişleri.
Baba bir şey söyleyeceğim.
He.
Bir dahaki geldiğimizde tamir edilmiş olur. Biz de kayarız.
Evet ama var ya çok hızlı kayılıyormuş buradan.
Baba ama biliyor musun?
Çıkmak ister misin tepesine merdivenlerden?
Ama balkonun yanına gidelim.
Hadi merdivenlerden çık da el salla.
Baba ben düştüm.
Nerede düştün?
Aa, baba.
Ha, kapalı mı? Tamam.
Gidelim mi? Gidelim mi? Eğer yanlışlıkla yazar, yazar okumayan, okumayanlar olursa diye burayı kapatmışlar.
Tamam. <laughs> Evet. Kuyruğundan kayacakmışsınız.
Evet. Baba. Ama baba ne yapabilirim biliyor musun?
Ne yapabilirsin?
Şuraya çıkabilirim. Ben de çıkabilirim. Şuraya.
<laughs> Sen de çık.
Oraya çıkamıyoruz değil mi? Buraya ben çıkamazsam.
Gerçekten çok güzel kayma yeri yapmışlar ama
Ne yazık ki kapalı.
çabucak da kırılmış ha.
Baba.
Efendim?
Ama kırılınca ve eğer biz kaysaydık ne olurdu biliyor musun?
Ne olurdu?
Çatlar da kırılırdı, düşerdik.
Evet, tehlikeli.
Hadi file gidelim, file. Çok güzel.
Hadi bakalım. Şuna mamuttan kayın, mamuttan.
Baba o balık mu?
Evet. Hadi bakalım.
Ben onu fil sanıyordum.
Nereden çıkılıyor? Bir tarafı merdiven mi bunun?
Ya.
Ha, oradaymış merdiven. Oradan değil, merdivenden çık. Çıkamazsın Hiloş.
Sarıl.
Hadi dene bakalım. Hadi.
Ben de deneyeceğim.
Dene. Sen düşersin. Ablan da bilmiyorum, zor. Hadi az kaldı. Öykü sen bekle. Öykü sen bekle. Sen bekle. Sen bekle. Dur dur. Aferin. Hadi az kaldı. Az kaldı. Ha gayret bas. Başarabilirsin bunu. Tiger. Hadi. Hadi rakip alma. Başarabilirsin bunu. Başardın.
Yaşasın başardım.
Hadi bakalım, kayacak mısın?
Baba sen başaramazsın dedim, bak nasıl başardım.
Evet, gene beni şaşırtmayı becerdin.
Evet. Ben de geldim. Dar olsa da çıktım yani.
Hadi kayın bakalım.
Dar biraz. Hadi ben de geliyorum.
Baba.
Kayıyor musunuz? Oo! Gel hadi Öyküş. <coughs>
Öykü merak etme.
Diğerinden kay. Diğeri daha şey. Diğer taraf daha az. Yüksek.
Korkma kay. Ben tutarım seni, kay.
Heh, iyilik meleği geldi.
Çekil Hiloş.
Seni tutacakmış. Hadi bakalım. Gel.
Hadi babası.
Gel hadi. Gene ihaleyi bana bırak.
Baba, o tarafa git.
Tamam hadi gel. Gel. Gel bir tane.
Baba, o tarafa.
Tamam hadi gel.
Gel gel, tutar baban gel.
Hadi gel. Gel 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 gel. Geliyor. Haklısın. Çok yüksek. Aferin.
Ama anne.